Merakla beklenen Şahane Misafir filmi altı Nisan'da Türkiye'de olacak. Ferzan Özpetek ve Cem Yılmaz Roma'da ve İstanbul'da Vogue Türkiye'ye Şahane Misafir'i anlattı.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Vursana lan.
Türkiye'nin en çok güldüren ve konuşulan adamı Cem Yılmaz. Ve İtalyan sinemasının her filminde yıldızı daha da parlayan Türk asıllı yönetmeni Ferzan Özpetek. İki usta isim beyaz perdede Şahane Misafir'de buluştu. Vogue Türkiye dergisi Cem Yılmaz'la İstanbul'da, Ferzan Özpetek'le Roma'da buluştu. Özpetek, Cem Yılmaz'ın bir dahi olduğunu söylüyor. Alçak gönüllülüğüyle sette herkesin sevgisini kazandı yorumunu yapıyor. Geçtiğimiz haftalarda evlenen Cem Yılmaz ise mutluyum diyor röportajında. Yakın zamanda baba olacak komedyenin bir de önerisi var. Herkes çocuk yapsın ve ekliyor. Hatta bir iki ay sonra yaparlarsa çok iyi olur. Benimkinin eskilerini giyerler.
Dünya barışı içimizde. E, o dört yüzü verdik K D V içinde içinde.